Efendim Yılmaz Müzik Evi'nden herkese sevgiler, selamlar. Değerli dostlar, çok güzel bir kampanyayla karşınızdayız. Türkiye'nin dört bir yanından bu kampanyamıza ulaşabilirsiniz. WhatsApp sipariş numaramızı hemen alt tarafa bırakıyorum. WhatsApp siparişlerine özel çok güzel bir indirim yaptık. İndirim fırsatını kaçırmayın. Bu güzel bağlamamızı size tanıtıp e, sesini dinleteceğim. Kiraz ağacından uzun ve kısa sap versiyonları mevcuttur. Kiraz ağacından tekneleri mevcut. Ee, tekne kısmında kiraz ağacı kullanılmıştır. Ladin kapak, mount sap ve gürgen burgular kullanılmıştır. Bu bağlamalarımızda yine açılır kapanır iki adet ses kafesi mevcut. Altta ve üst tarafta bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere. Değerli dostlar, bu bağlamalarımızı amfilerimizde, hoparlörlerimizde rahatlıkla kullanmamız için e, pul manyetik kullanılmıştır. E, eşik altı, jack girişi de diyebileceğimiz. E, bu güzel kampanyayı kaçırmayın. Yılmaz Müzik Evi en iyisi olmaya devam edecek. Görüşmek üzere. Ayrıntıları hemen alt tarafa bırakıyoruz.